Yalçın'la ilgili Sergen Yalçın'ın Fenerbahçe'den bir tane de bu saydığın isimlerden bir tanesi neyse söylemeyeyim.
Tamam yok. Tamam. Ha.
Çocukların hepsi bizim çocuklarımız.
İsmail'i de istedi.
Kendisi Beşiktaş'ta oynamak istedi mi?
İsmail Yüksek.
Evet.
Hayır, hiç öyle bir şey yok.
İrfan Can Kahveci ne alaka?
İrfan Can Kahveci de istiyor Beşiktaş. Oğuz Aydın da istiyor.
Hiç istemiyor. Hiç istemiyor.
İstiyor, istiyor. Yani sence İsmail Yüksek de Beşiktaş'a gitmek mi istedi?
Hayır, bir dakika.
Mourinho varken isteyebilir. Şu anda mı istedi?
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Bu çocuklar Sergen hocalarını, tamam mı?
Hı. Tamam.
Bu Trabzonspor takımında da var, Galatasaray takımında da özellikle Türk oyuncular severler.
Saygı duyuyorlardı. Tabii tabii. Saygı duyar, sever. Tabii tabii tabii.
Ama Sergen Yalçın böyle gidip de kimsenin kafasını karıştırmak için sözleşmeli bir futbolcuya.
Hı. Hı.
Artı hiç kimsenin bilmediği bir şey daha var.
Öyle yaptı demiyorum. Beşiktaş üzerinden kulübe soruyorlar diyorum.
Bak Sergen Yalçın'ın Ali Başkan'la da arası çok iyidir.
Hı. Tamam.
Sergen'i Ali Başkan da çok sever. Bak çok sever. Ben bunları biliyorum.
Hı hı.
Onların dostlukları da var. Öyle bir şey olduğu zaman derdini Ali Başkan'a da anlatabilecek kadar samimiyetleri var.
Zaten Sergen Yalçın direkt topçulara gidiyor demiyorum ben.
Ha.
Beşiktaş üzerinden kulüpler düzeyinde bir teklifleşme, isteme oluyor diyorum. Sebebi Sergen Yalçın, hani legal şekilde oluyor ama olmasın diyorum. Sen de ağzından bir şey kaçırdın. İsmail Yüksek Beşiktaş'a gitmek istedi diyorsun. Mourinho döneminde mi şimdi mi?
Gitmek istedi demiyorum.
Ne dedin?
İster mi istemez mi? İsmail Yüksek istemez.
İstemez. Şu an istemez.
Sana göre ya sana göre istemez hocam.
Şu an istemez.
Bak bir şey diyeceğim. Futbolcu oynarken mutludur.
Ocak'ta isteyebilir.
Bak kim olursa olsun.
Oynamazsa ister dedim ya ben de zaten.
Heh.
Ama şu anda oynamayacağı diye.
Sana bir şey diyeceğim. Fenerbahçe'de diyelim ki bak İsmail üzerinden de konuşmayalım ki yanlış anlaşılmasın. Bir şey diyeceğim.
Hı hı.
Fenerbahçe'de bir oyuncuyu elden çıkartmak istiyor. Oyuncu da Beşiktaş takımına gitmek istiyor diyelim.
Evet.
Hocam İsmail Yüksek, İrfan Can Kahveci, Oğuz Aydın gibi oyuncuların Beşiktaş'a verilmesi Fenerbahçelileri çılgına çevirir.
Ha.
Bunu Sayın Başkan asla istemez. Tamam mı? Bizim başkanımız asla buna izin vermez. Ama Beşiktaş kulübü de bunu çok çok iyi bilir zaten alamayacaklarını.